Benim burada 17 tane elmam var. Tam tamına 17 tane elma. 1 adet limonum, 1 kilo şekerim. Herkes evinde terazi olmadığı için ben de şekeri ölçeceğim. Kaç bardak çıkacak? Şöyle bu birinci bardağım. 1, 2, 3, 4, 5 bardak çıkacak bence. Aynen 5 bardak. Çünkü biz fazla koyduk. 5 bardak şeker. 5 bardak şekerin üzerine 2,5 bardak kadar su ekleyeceğim. Şöyle kıvamına göre bakacağım şimdi. 2 bardak şekerimi, 2 bardak suyumu da ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum bakalım. Bence 2 bardak su yeterli gelecek. Yarım bardak eklemeyeceğim daha. 5 su bardağı şekere 2 su bardağı su ekledim. Şimdi ben bunu ocağa alacağım. Kaynatacağım. Tüpümün üzerine aldım tenceremi. Şimdi kaynamasını bekleyeceğim. Kaynadıktan sonra içine 2-3 damla limon suyu sıkacağım. Şekerim kaynarken ben de elmalara şişlerimi saplıyorum. Pardon, çöp şişleri. Çöp şişleri ben marketten aldım. Kolayca bulabilirsiniz. Şöyle elmaları tek tek saplıyorum. Bu arada iyice yıkadım elmalarımı. Elmalarımızı sapladık. Gördüğünüz gibi şişlerin içine sapladık. Şimdi ben bunları bir kenara alıyorum. Evet, şerbetimiz kaynamaya başladı. Yaklaşık 2 dakikadır kaynıyor. Daha bismillah, yani bir kıvam alması gerekiyor bunun. Zaten kıvam aldıktan sonra tekrardan çekeceğim. Size nasıl olduğunu göstereceğim. İçine limon suyu sıkacağız ama şimdi değil. Şerbetimiz tam tamına yaklaşık 10 dakikadır kaynıyor. 10 dakikanın sonunda kontrol edeceğim şimdi. 10 dakikadır orta ateşte. Şimdi kıvam alıp almadığını nasıl öğrenebiliriz onu göstereceğim sizlere.
Şimdi ben tenceremin içinden şöyle yarım yemek kaşığı kadar aldım. Bir tane kasemin içine su koydum. Soğuk su. Kasemin içine ekledim. Döktüm. Şu şekilde. Şimdi kıvamını kontrol edeceğim. Eğer kıvam alıyorsa demek olmuştur. Aslında suyun pek de soğuk sayılmaz. Hani varsa soğuk su kullanın. Ben bulamadım. Bence biraz daha kaynaması gerekiyor. Bu aşamada da içine şöyle ben bir yemek kaşığı limon suyu sıkıyorum. Ve kaynamayı bırakıyorum tekrardan. Evet, ben şimdi renk verme kısmına geçiyorum. Ben gıda boyası kullanacağım. Eğer siz gıda boyası kullanmak istemezseniz ben kırmızı gıda boyası kullanacağım. Kırmızı gıda boyası yerine kırmızı nar suyu kullanabilirsiniz. Veya pancar suyu kullanabilirsiniz. Başka ne kullanabilirsiniz? Şu an aklıma gelmedi. Yani pancarla nar suyu kullanabilirsiniz veya vişne suyu da kullanabilirsiniz. Vişne suyu da kullanabilirsiniz. Siz mesela şeker koyuyorsunuz ya tencereye. Su yerine, normal su yerine vişne suyu kullanın 2 su bardağı. Yani ille de gıda boyası kullanmak zorunda değilsiniz. Benim burada gıda boyam var. Açıyorum. Galiba en zevkli kısmı renk vermek. Şöyle eldiven kullandım ki ellerime falan bulaşmasın. Aslında ben her zaman eldiven kullanıyorum ama bir türlü açamadım ya. Bir çay kaşığıyla şöyle ben bir yarım çay kaşığı gıda boyası kullanacağım. O kadar yeterli olur diye düşünüyorum. Tenceremin içine gıda boyasını ekliyorum. Şöyle. Burada da bir çırpma teli yardımıyla veya bir kaşık yardımıyla şu şekilde karıştırabilirsiniz. Rengini ayarlayabilirsiniz. Ben biraz daha kırmızı yapacağım galiba. Biraz daha ekleyeyim ben. Şöyle toplamda bir çay kaşığı gıda boyası kullandık. Toplamda bir çay kaşığı gıda boyası kullandık. İstediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Fazla da kullanmanızı tavsiye etmiyorum ama. Şimdi de tekrardan kıvamına bakacağım. Bu sefer soğuk su ayarladım. Şöyle biraz aldım. Soğuk suyun içine bırakıyorum. Bu kadar yeterli.
Elimi koyuyorum içine. Kıvam almış mı? Bakın arkadaşlar, ablalarım, abilerim, arkadaşlarım ve beni takip eden 12-15 yaşındaki kardeşlerim, 17 yaşındaki kardeşlerim. Buraya iyi dikkat edin. Eğer suyun içine attığınız zaman şöyle taş gibi olmuyorsa olmamış demektir. Bütün emeğiniz çöpe gider. Bu aşamayı asla atlamayın. Bunu kesinlikle yapın. Eğer baktınız bu kıvama gelmedi suya bıraktığınız zaman ne yapacaksınız? Tekrardan kaynatacaksınız. Bak burayı atlarsanız pişman olursunuz. Ben daha önce yapmıştım bu tarifi. Bir sürü olumsuz sonuç almıştım. Hep bu yüzden neymiş efendim, su gibi olmuşmuş. O yüzden işte bunu atlamayın lütfen, rica ediyorum sizlerden. Ocağımın altını kapatıyorum. Ocak derken tüp kullanıyorum ben burada. Şimdi en zevkli kısmına geldik diyebiliriz. Şöyle bir tane elmamı aldım. Batırdım içine. Ondan sonra ben bunu yağlı kağıt serili fırın tepsimin üstüne ekliyorum. Evet, aynı işleme devam ediyorum. Şu şekilde hazırlayıp fırın tepsime ekliyorum. Aynı işleme devam ediyorum. Elma şekerlerimi batırıyorum. Çocuklar çok sevinecek. Yapılışı gerçekten çok kolay. Yani uzun da sürmüyor. Vallahi çocukları mutlu edebileceksem gece gündüz uğraşırım. Elma şekerlerimizi ben buzluğa attım. Bir şey söylemek istiyorum. Ben meyveli denedim. Karpuzlu denedim. Tadı gerçekten çok güzel oldu Yaklaş kardeşim. Şimdi önünüzde bir tane denemek istiyorum daha. Var ya, tadı mükemmeldi. Gerçekten mükemmeldi. İstediğiniz meyve kullanabilirsiniz. Şöyle ben bir karpuzlu yaptım. Şöyle tadına baktım sıcak sıcak. Gerçekten de mükemmeldi tadı. Farklı farklı meyvelerle de yapabilirsiniz. Portakal, kivi, hiç fark etmez. İstediğiniz meyve olur. Ben daha önce zaten çilekli yapıyordum. Ama karpuzlu ilk defa denedim. Şöyle ben bunu sıcak sıcak yemem lazım. Şöyle. Elma şekerlerimiz dondu. Çok güzel olmuşlar. Şöyle taş gibi. Şimdi ben çocukların yanına gidip dağıtacağım bunları. Evet, ben şimdi elma şekerlerimi hazırladım. Çocukları da çağırdım buraya. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Elma şekerleriniz geldi. Gel. Bekleyin, tek tek vereceğim ben size. Biraz açın isterseniz. Şöyle al Oğuz. Küçüklerden al.
Ay elime yapıştı. Belki yakından çek istersen. Kıvam nasıl görmüş? Kıvamını falan çek. Şöyle oldular. Al Berat. Tutun çocuklar. Ya. Başka kim kaldı?
Ben.
Ay üzerime değdi. Al Ahmet. Kaldı mı?
Ben.
Sayısı buyur. Yetti mi? İnşallah yeter. Yetmezse yenisini yaparız. Şöyle. Kimse ki yok.
Taha abi onu da sen ye.
Hadi buna bana kaldı. Evet, şekerlerimizi dağıttık. Çocuklar nasıl olmuş?
İyi.
Beğendiniz mi?
Evet.
Kameraya bir el sallayalım o zaman. Görüşmek üzere. Kanalımıza
Abone olmayı, unutmayın.
videoyu beğenip yorum yapmayı
Unutmayın.
Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmazsanız çok seviniriz.
unutmazsanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bakın Allah'a emanet.